Merhaba sevgili izleyiciler. Bu videoda, tarihin dönüm noktalarından biri olan yirmi beş Mayıs tarihinde gerçekleşen önemli olayları keşfedeceğiz. Bu tarih, dünya çapında etkisi olan ve tarih sayfalarında unutulmaz anlar olarak yerini alan olaylara şahit oldu. Şimdi, beraber yirmi beş Mayıs tarihinde yaşanan bazı olayları inceleyelim. Star Wars'ın yayımlanması. yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi'de George Lucas tarafından yazılıp yönetilen efsanevi bilim kurgu filmi Star Wars, Yıldız Savaşları, sinemalarda gösterime girdi. Bu film, sinema tarihinde devrim niteliğinde bir yapıt olarak kabul edilir ve uzun süre hafızalardan silinmeyecek bir etki bıraktı. Eiffel Kulesi'nin açılışı. yirmi beş Mayıs bin sekiz yüz seksen dokuzda Paris'te bulunan Eiffel Kulesi, Fransız mühendis Gustave Eiffel tarafından tamamlanarak halka açıldı. Bu yapı, modern mimarinin sembollerinden biri haline geldi ve Paris'in en ünlü simgelerinden biri olarak bilinir. Arap Baharı Hareketi. yirmi beş Mayıs iki bin on bir'de Tunus'ta başlayan ve Orta Doğu ve Kuzey Afrika'yı etkisi altına alan Arap Baharı Hareketi, hükümetlere karşı yapılan protestolarla başladı. Bu hareket, bölgede siyasi, sosyal ve ekonomik değişimlerin tetikleyicisi oldu ve birçok ülkede siyasi rejimlerin değişmesine yol açtı. Superman çizgi romanının yayımlanması. yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz otuz sekiz'de ilk kez Action Comics dergisi bir sayısında yayımlanan Superman çizgi romanı, süper kahraman türünün öncülerinden biri olarak kabul edilir. Superman, popüler kültürde derin bir iz bırakan ve çeşitli medya platformlarında hayran kitlesi olan bir karakter haline geldi. İşte, yirmi beş Mayıs tarihinde gerçekleşen önemli olaylar hakkında kısa bir özet sunmuş olduk. Star Wars'ın yayımlanması, Eiffel Kulesi'nin açılışı, Arap Baharı Hareketi ve Superman çizgi romanının yayımlanması gibi olaylar, tarihin dönüm noktaları arasında yer alır. Bu olaylara göz atarak geçmişimizi daha iyi anlamak ve bu olaylardan dersler çıkarmak önemlidir. Umarım bu video ilginizi çekmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.